Merhaba arkadaşlar. Şimdi yine domateslere geldim. Biraz koltuk alma yapacağım. Bir de domates fideleri işte böyle bu boylara geldikten sonra, büyümeye başladıktan sonra ilk çıkan çiçeklerinin alınması gerekiyormuş. Ondan sonra daha verimli oluyormuş meyve verme olayı. Şimdi yani kıyamıyorum aslında ama alacağım. Yani <laughs> alacağım şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Aldım. Şu altta kalan yapraklarını da alacağım. Toprağa değmemesi gerekiyor. Toprağa değen yapraklar bitkiye hastalık bulaştırıyor. Evet. Bunda da aynı şekilde. Evet. Şunlar koltuk. Bunların hepsini böyle temizleyeceğim. Böyle görünce de insan kıyamıyor aslında ama bitkinin daha verimli olması için mecbur yapacağız bunları. Evet. Koltuk aldık şimdi. Şunları temizledik. Bir dahaki gelişimizde de şu kenardaki otları yolarız. Şimdi ben domatesleri bu şekilde sıradan gideceğim. Sonra bir biberlere bakacağım. Birlikte bakarız. Ay şunları görünce şok oldum. Yemin ederim şok oldum ya. Geçen gün biz bunlara saman attık altlarına, hiçbir şey yoktu. Bu kadar büyük değillerdi. Ay maşallah, kocaman olmuş ya canım benim. Ay ay kıyamam sana ya.
Şunda tamam çiçek miçek vardı. Zaten hani bu boylardaydı. Bu da öyle. Ama o çok büyümüş. Ay, ay kuzum benim. Sen de büyümüşsün. Sen de çok güzel olmuşsun. Evet, bunlar da güzel. Ay minnoşum, hadi bakalım sen de büyü burada. Yağmur yağdığı için çok otlanmış yalnız. Ay gerçekten birkaç gün gelmedik. Elimiz değmedi. Çok ot basmış. Birkaç akşam üzeri gelip bunları çok iyi temizlememiz lazım. Of. Evet. Çok iyi gözüküyor. Şöyle göstereyim. Ondan sonra işime devam edeyim. Bir de kekikleri merak ediyorum. Ah. Kekiklerde şey var. Çiçek mi ne açıyor bunlar diye böyle. Böyle mi olur acaba bilmiyorum. İlginç. Fakat mis gibi kokuyor kekik. Evet dostlar. Böyle gözüküyor. Şimdi ben işe koyuluyorum.